Merhaba değerli izleyiciler. Asiye Yıldırım'la Türkiye'de Tarım Programı başlıyor. Bu hafta programımızda köyden kente göçü, kentleşmeyi ve bunun tarım sektörüne etkilerini ele alacağız. Program konuğumuz Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ruşen KELEŞ. Sayın Keleş, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Köyden kente göçü konuşacağız. Özellikle tarım sektörüne yansımalarını ele alacağız. Ama öncesinde isterseniz kentleşme nedir diye bir başlayalım. Bir tanım yaparak başlamak gerekirse neler söylersiniz?
Efendim, kentleşme dar anlamda bir nüfus hareketi olarak tanımlanıyor. Öyle bir hareket ki kırsal alanlarda, köylerde yaşama şansını ve yaşama olanaklarını kaybetmiş veya kaybetmek üzere olan insanların ya kendileri ya aile üyeleriyle birlikte köyden kalkıp kente gelmeleri ve orada yerleşmeleri, çalışma imkanları aramalarını anlatıyor. Tabii bu anlamda kentleşme bir nüfus hareketi gibi görülmektedir.
Görülüyor.
Ama sadece nüfusun hareket etmesinden öteye giden bir takım özellikleri de var. Köyden kente göç olayının. Bunlar ekonomik ve sosyal nedenlerdir kuşkusuz. Bütün dünyada özellikle az gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de kırsal nüfusu köylerden kentlere iten bir takım nedenler vardır.
İtici ve çekici nedenler başlığı var.
Evet, evet.
Dolayısıyla evet, iten nedenlerle devam edersek.
İtici nedenler tarımda, kırsal alanda o insanları, köylü dediğimiz aileleri besleyecek zenginlikte ve çeşitlilikte geçim